Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel çiftimiz Neslihan Atakül ve Kadir Torba'dan en güzel ve en ünlü karelerini sizler için hazırladık. Neslihan Atakül ve Kadir Torba çifti Fatih Hargetisi'nde birbirlerini yemiş ve evlenmişlerdir. Yakında onların yeni tesisi başlıyor. Biz de sizler için onların en güzel ve en güzel hazırladık bu videoların tamamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeyi devam edin. Herkese teşekkür ederiz.